Herkese merhabalar. Evet, haftalardır belirttik. 2 haftadır tahminlerimizde belirtiyoruz. Eylül ortasına dikkat çekiyoruz ve o soğuk hava dalgası geliyor. Bugünle pazar günü arasında inanılmaz bir fark var. Özellikle yurdun kuzeybatısında hissedilecek, ardından pazartesi günü Türkiye geneline yayılıyor. Detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, pazar gününe Trakya ve Marmara bölgesi sıcaklık düşüşüyle başlıyor ve 8 ve 10 derecelik bir düşüş yaşanacak. 30'lu derecelerden 21-22 dereceye düşüyor sıcaklık İstanbul'da, Bursa'da, Kocaeli'nde. Ayrıca bu sıcaklık düşüşü beraberinde yağış da getiriyor. Yani Marmara bölgesinde yarın pazar günü yerel yağışlar görebiliriz. Yağmurla birlikte hava daha da serinleyecek. Hatta rüzgarın da dahil olmasıyla birlikte ekranda da gördüğünüz gibi hissedilen sıcaklık 17-18 derece hissedilebilir. Kışa dair ilk adımımızı bu sistemle atmış bulunuyoruz. O yazın kavurucu sıcaklıklarından bir nebze de olsa bizi kurtaracak bir soğuk salınımla karşı karşıyayız. Öte yandan Karadeniz'de hava oldukça hareketli. Pazar gecesi ve pazartesi. Öncesinde Batı Karadeniz'e başlıyor pazar gecesi. Ardından da pazartesi gününde Orta ve Doğu Karadeniz'i kapsıyor. Gök gürültülü fırtına hattı etkili olabilir. Öte yandan denizlerimizde hortum riski de var. Aynı zamanda bu yağışlara yoğun şimşek aktivitesinin de dahil olmasını bekliyoruz. Yani ekstrem düzeyde hava hadiseleri bizleri bekliyor gibi görünüyor. Evet, şu anda sistem özellikle Marmara ve Karadeniz özelinde ilk sistemimiz ama ikinci gelecek olan sistem o da 21 ve 22 Eylül tarihleri arasında gelecek. Daha çok geniş alanı kapsayacak, Ege'yi de kapsayacak, İç Anadolu'yu da kapsayacak. Onun da detaylarını önümüzdeki günlerde sizlere paylaşmaya çalışacağım. Evet dostlar, sıcaklıklardan çok şikayetçiydik. Artık herkesin ortak noktası, ortak sözü hava çok sıcak, ne zaman bitecek bu sıcaklıklardı. Yani toplum arasında kulak misafiri oluyordum. En nihayetinde artık bu serin salınımla birlikte o yazın kavurucu sıcaklıklarından bir nebze de olsa kurtuluyoruz. Yani İstanbul gibi şehirde 30 derecenin üzeri bundan sonraki süreçte artık anormal sıcak olarak adlandırılır. Bu saatten sonra böyle bir ekstrem düzeyde sıcaklık Eylül'ün geri kalanı adına görünmüyor. Çok şükür artık sonbahar değerlerine kavuşuyoruz ve kışa da bir adım atmış oluyoruz. Olacağız. Kış gerçekten güzel sinyaller veriyor. Avrupa'da görülen kar yağışı kışa dair umutlarımızı bir nebze de olsa arttırdı. Tabii geçtiğimiz günlerde kışa dair tahmin de paylaşmıştık. Bizim her zaman beklentimiz pozitif yönde ve bunu yaşayacağız. 2 sene evet kötü geçmiş olabilir, 2023 ve 2024. Ama bizim tarihimizde 3 sene ard arda kötü geçen bir kış sezonu yok dostlar. 1900'lü yıllarda tek tek araştırdım, baktım. Gerekirse bu konuyla alakalı video da çekerim. Bu kış adına güzel, pozitif yönde görüntüler bizlere sunuyor. Alplerde, Avusturya'da, İsviçre'de bu kar yağışına Eşlik etti ve kışa dair bizlere güzel görüntüleri ortaya sundu. Elimden geldiğince son durumları sizlere aktarmaya sürdüreceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.